Neyi alacaksın?
Yok yok.
Oo, al abla. Dur ama onu nasıl alacaksın? Dökülür ki.
Dur biraz dökülen yeter dökülme.
Dökmez dökmez. Al onları reçel yap al. Kadın dayanışması. Ablaya yardım ediyorum. Boşalttım bütün hepsini bak. Kral kadınımla. Al al. Aa, şu poşeti vereyim mi? Aha aha buna koy. Ama bu pis, dur. Dur dur. Aha aha bunda sebzeler var ha. Ah döktüm sebzeleri. Dur kız sana bir dur kız al al al. Bak hele bak bak. Aha sana biber de buldum aha. Abla aha kabak biber. Al ya ne var ben alıyorum mahalleye dağıtıyorum olana olmayana. Hiç hiçbir şey olmaz. Elbise ayakkabı ne buluyorsan al pa- pazarın kenarında sat. Aha abla bak neler buldum aha. Çanta satar mısın?
Yok be hiç.
Aa olur mu, nasıl gidiyor? Manyak mısın sen kız?
Ben böyle böyle şey satma.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Karılar bizim orada pim pis şeyleri satıyorlar pazarda. Aha bunu da ben alayım satarım.
Aa vallahi güzelmiş ha.
Gardolaptan satıyorum. Aha kendim bak. Gördün mü? İyilik yap iyilik bul.
Evet.
Bu hayat böyle. Bak bunu almam. Bunu geç. Sana şimdi poşet vereceğim bekle. Pis karılar temiz atsanıza. Bayram günü diyorum karılara. Aha sana. Al çileğini kasayla koy.
Yok kaç
Aha çilek. Aha içi. Aha bak burada da var. Kasayla böyle koy dökülmesin.
Geçen üç tane koruyor.
Şunu sar bunu sar.
Ha korumu götürdü.
Bunu da alsana.
Alacağım. Dur şunu koy.
Bak şöyle yap bak. Getir.
Sen bu işi biliyorsun maşallah.
Oh abla ben alırken pazarın sonlarından marketin sonlarından dün bir ayran buldum. dört beş tane dağıttım mahalleye. Ah kasana koy.
Allah razı olsun sana.
Allah sen hiçbir şey olmaz onları yıkama. Reçel yap gitsin.
Onu kuma şunun içine koyduk şimdi.
Eh, ah. Dökülmesin jelatinle.
Bunu sonra yok ayıracağım bunları.
Bunu da koy da bence dökülmesin dedim ben. Yanlamasına koy buna. Ben de şunları alayım. Mal paylaşımı yapıyoruz.
İçine bak paralar mı?
Yok yok para atmazlar. Bu çantalar bak yeni atılmış. Daha yeni çanta.
Belli olmaz.
Bunu bir yıkasınlar. Bunu kullanır kullanırsın ya, yıka ya.
Yok kızım bir çantam var benim.
Benim de çantam var. Ben de satıyorum.
Ben sen satarsan.
Aha bak karılar içi dolu. Daha yeni atmış. Çantacı atmış bunu ha. Bir demirleri yok. Bir demiri yok vallahi. Aha bak.
Ben demir de çıkıyor. Böyle.
Şuralarına bir demir takacaklar isterse ya işte bir makineye atarım. Ya da şunu mu alsam sadece ya? Ha bu da güzel. Abla da diyor bu da güzel. Bayram hediyesi. Şu poşete koy diyorum koymuyorsun ki.